You have slain an enemy. Shut down.
Hepinize selam dostlar, ben taowb. Sezon 8, sezon 9, sezon 10, sezon 12, sezon 14'te iki defa Dünya Nasus birincisi. Oo, 500k Yasuo. Ayakkabı üzerine şöyle başlayalım arkadaşlar. Rünlerden sürat aldım. Küçük rünlerden hareket hızı aldım. Oyun başına hareket hızımı size göstereyim mi? Hazır mısınız? Bayağı şaşıracaksınız. 388 hareket hızımız var. Sürat rünümüz var. Hızını al var. Rakibe W attık, daha da hareket hızı gelecek. Oyun başında pasif oynayacağız. Oyun ortası ve sonuna doğru rakiplerin içinden geçeceğiz. Girdim ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Nasus nasıl oynanır? Komboları nasıl yapılır tek tek anlatacağım. Bu arada Z 1.3 milyonmuş. Bakalım nasıl oynuyor. Arkadaşlar öncelikle wave'i şöyle bir alın. Sonra bir güzel bırakın. Zaten Yasuo lane ittiriyormuş, güzel. Hortlan pençesi almaya çalışıyor. E de başlamazsın be. Oha, bu ne oğlum böyle? Adam şink şink kaydı, canımızı bırakmadı ha. 5 milyon, 8 milyon. 9'da stack'imiz var. Yavaş yavaş oynayıp kazanacağız. Yine milyonlara vuruyor ki hortlan pençesi alabilsin. Potumuzu kullandık. Oradan 40 altın gelecek. Ulan bir de alamadım ya. İlk defa böyle bir Yasuo'ya karşı oynuyorum ha. Klasik bir şekilde ilk kanımız bot lane'den döküldü. Kule altının boşluğa gitmesi lazım. Arkadaşlar teleportunu attı, tekrardan geliyor. Bize totemimizi atalım. Bir de sadece E attığı için hani minyonları da ittirmiyor. E'li minyonlardan kayıp bir de üzerimize geliyor. Talon geldi. 5 altın. O, nasıl ya? O çıldıracağım ha, nasıl kayıyor oradan oraya? Golem'e karşı harbiden oynanmıyor. Armor ayakkabısını çektim. Acaba armor başlasak daha mı iyiydi ya? Arkadaşlar ayakkabı başlamayın şu an. Bir hata yaptığımı fark ettim. Buradan bir ignite alacağız. Ya bugün üzerimde bir lanet var. Video çıkaramıyorum arkadaşlar. Gerçekten sinirim bozulmaya başladı. Niye böyle oluyor acaba? Kule altını yine alamadı. İki armor daha çekeceğim. Adam böyle stomplayacağız gibi duruyor.
You have slain an enemy.
Ne yapıyorsun kanka ya? İyice deli ettin kendini ya. Arkadaşlar bu oyunu kazanmak istiyorsak hardcore taşımam lazım. O yüzden de armor'a abanacağım. Birazcık yavaş fitlese.
An enemy has been slain.
Güzel. Karışımız da geldi. W bir tane daha verdim. Arkadaşlar bu arada gerçekten kötü başladık, onu söyleyeyim.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Enemy double kill.
Teleportumuzu aldık. Buradan bunu aldık. Jinx bot falan galiba bak ölmeye devam ediyor. Lan kuleyi almak isterim. Cannon wave gelir. Fazlasıyla can sıkıcı bir durum.
You have an enemy.
Ben bu oyunu taşırım. Baksanıza adamlar nasıl feedliyor. Ve yine benim wave burada kaldı. Kuleye asla vuramayacağım değil mi? Bir tane daha. Bu ejderi alsak var ya, oradan %5 zırh büyü direnci harbiden bizi kurtarırdı. Bu arkadaşı aldık. Buradan bunu, buradan bunu. Bir uzak görüş. Arkadaşlar bu aralar önerilmiyor videolarımız. Algoritmaya girmemiz adına videoya like atıp, hype puan atıp, yorum atıp abone olursanız teşekkür ederim. Çok bir şey istiyormuşum gibi ama bir saniyenizi alıyor sadece. Ekibe göre build yaptığımız için armorları döşedim.
An enemy has been slain.
Hızlı bir şekilde potunu bastı. Şöyle bir yavaşlatsam. Minyonlara kayacaksın.
Rampage. Has been destroyed.
Kuleyi de son vuruşla alalım da stack gelsin ya. Stack stack'tir. 16 dakikada da 300 yaptık.
An ally has been slain.
Güzel, 780 altın. Adam kuleye öldü lan.
Has destroyed.
Buraya daha fazla oynanmaz ya. Base'imizi atalım, şu bitsin. Bir tane de bundan alacağız. Arkadaşlar artık aletimiz geldikçe Twitch'i keseceğiz. Ben buraya oynarım. Flash'ı var bak.
Dominating. Godlike.
Arkadaşlar bu oyunda taşıdıysak daha ne yapalım değil mi? Orada bir Twitch var. Geldim, geldim, geldim. Lan tıklanmıyor.
You have slain an enemy. Double kill.
Geldim, mid kulesini indireceğim.
500'ü alıyoruz. Arkadaşlar çok fazla bir gold'umuz var. Şöyle base'imizi attık. Bunu çektik. Acaba diyorum başka ne alsak böyle? Bunu alsam. Buradan bunu alsam. Bir tane de Randuin çekelim. Kritik vuruyor. Kritik vuruyor. Bunlar da düz vuruyor falan. Evet bastık.
An enemy has been slain.
Niye flash atıyorsun oğlum?
Killing spree. An enemy has been slain.
O da ona F atıyor.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Atakan'ı verdik mi? Vermedik.
An enemy has been slain.
Oha kesti. Arkadaşlar alt koridora geldik. Buradan birazcık minyon kesmeye çalışıyorum. 540 sitemiz var. Dakika 22'deyiz. Güçsüz başladığımız oyunu güçlü bir şekilde bitiriyoruz. Bu da beni mutlu ediyor. Twitch'e mi bekliyor? Hayır ya. Abicim bir tane boss fight yapacağım. Niye FF atıyorsunuz? Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Artı 45 LP geldi. Nasus ile S artı kazandık. 11-5, 15K'da 12.000 altın. Hasar tablosuna geldiğimizde de 21.000'le. Koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. 5 tane AD karakter alırsanız Nasus belanız olur böyle. Dersinizi aldınız. 5-11 Jinx, 3-5. Ormancımız güzeldi. Mid laner'ımız da 8000 hasar atmış. Tebrik ediyoruz onu. Arkadaşlar çok uzatmayacağım. Dediğim gibi bu aralar algoritmaya girmek için like'ınıza ihtiyacım var. Desteklerseniz mutlu olurum. Gerçekten emek veriyorum. Lan 2 gündür video çıkarmaya çalışıyorum. O kadar baş ağrısı falan girdi ki. Sonunda güzel bir tane çektik. Hazırsanız ikinci oyuna geçiyoruz. İkinci oyundayız. Hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Karşımızda da Fiora. Klasik cheese taktiğiyle başlayacağım. Girdim ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Riven nasıl oynanır, komboları nasıl yapılır, animasyon iptalleri nasıl yapılır hepsini anlatacağım. Bayağıdır da Riven oynamıyorum ama elim alışır herhalde ya. Fiora gelmesi birazcık unlucky oldu çünkü counterlayan bir char bizi. Aslında skill matchup hani kim daha iyi oynuyorsa o kazanacak. Yeni aksiyon büyücüsü ürününü aldım. Buradan 114 fazladan vuracağız. Öyle bir gelsem. Bak mesela gördünüz mü adam bir şekilde skill matchup'ı konuşturdu yani orada, gördünüz mü? Q'ları da hoşladı. Kutumuzu basalım bir hadi.
Has been slain.
Bak oha yok artık onu nasıl yaptın oğlum? Orada çıkacağını nereden biliyordun? İkinci W maçtı E mi? Bunu asla bilemeyeceğiz. Bak burada da kemik zırhı yüzünden damage atamadık.
An enemy has been slain.
W'sunu basmıyor ya.
You have been slain.
Oha parça da orada çıktı. League of Legends'ı çok seviyorum ya. O parçanın orada çıkması mükemmel bir olaydı yani. Neyse şu an daha agresif oynayacağım. Tam bir RNG laning böyle hani parçaların nerede çıkacağını bilmiyorsunuz. Çıkıyor ve ölüyorsunuz. Neyse hızlıdan geldik. Daha iyi oynayacağım. İki oyundur bir kötü başlıyoruz.
Ha, burada ölmüş olabilir.
You have slain an enemy.
Bu W kaçırdıysan ölmüşsün demektir zaten. Ama güzel kontrol ediyor şampiyon arkadaşlar. Sanki hani telefon kontrolü vardır ya böyle touchpad gibi. Touchpad denmez ona. Joystick gibi böyle. Adam öyle döndürüyor karakteri.
You have been slain.
Üzücü. Böyle boş bir genge ölmek. Tiamat'ımızı çektik. Tekrardan geldik. Şimdi 6 olacağız.
The stained blade shall be restored.
Enemy killing spree.
Ah be, yetenekler dönse.
You have slain an enemy.
Güzel. Bu kadar minyonu kaçırması bizim için worth tabii ki. Yine W'sunu bastırdık.
The Nethergrass has nothing left for me.
Çiçeğimizi alalım. Arkadaşlar W'muz rakibi stunlıyor, E'miz kalkan kazandırıyor. E ile her yeteneği neredeyse animasyon iptali yapabiliyorsunuz.
Double kill.
Enemy double kill. Bot lane'imiz feedliyor, güzel.
The spirit
Shut down. You have slain an enemy.
Gördünüz mü? Bu bir clean combo. Stun, otomatik saldırı, W, bir otomatik saldırı daha ulti. Kayn da bizi tercih ediyor.
has never.
Kayn gerçekten ultim varken gelirse ikiye böleceğim onu.
I hunger.
Saçma bir hareketti be Fiora.
You have slain an enemy.
Wasted.
Better player wins mi diyoruz? Arkadaşlar Hydra'mızı aldık. Totem, uzak görüş.
My heart hasn't ossified yet.
Canımızı zaten fulleriz. Q basa basa ilerliyorum. Bakın E ulti kombosu var. Animasyon yapmadan ultini açmış oluyorsun. Abo çaldırdı mı? Bari smite at lan birine. Şimdi Kayn bizden çıkmaz. Arkaya totem atalım, oradan gelebilir. Nasıl yapalım ki bu elemana ya?
I have immortality doesn't save me from restlessness.
Turret plating will soon fall.
Killing spree.
Neyse sıkıntı yok. Hızlıdan şunu çekelim.
The time for faith is past.
Double kill.
When the wind.
Bizim ormancıya bak bir de.
Shut down. You have slain an enemy.
Arkadaşlar bu arada ayakkabı görevini kazanmışız, farkında değilim. Eclipse'i bitirdik.
I won't
Ben en iyisi Roam'a başlayayım ya.
nothing but
Öleceğim mi kanka?
An enemy has been slain.
Güzel. Şöyle bir koru pingi atalım.
Your team has destroyed a turret.
Ben şu an oyunu tek başına taşıyabilecek güçte mi acaba? Takımı da iş yapıyor.
see red.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Böyle bir vadi koyalım. Kolaymış lan aslında Fiora eşleşmesi.
Your mistake. You
Tabii rakipler varken değil. Bunda Phase Rush var.
Nevergasps express themselves in two ways: stained glass and bloodstain.
Yani işleri güçleri bıraktılar. 4 kişi taowb kovalıyoruz.
Life changes
An enemy has been slain.
Helal kanka. Bedavadan Atakan aldık. Şimdi bir Asta Delay 100 altın alayım bari ya.
My heart has evolved.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill. Your team has destroyed a turret.
No more false idols.
Killing
Güzeldi ha. FF sesi mi geliyor yoksa? Arkadaşlar 700 altını aldık değil mi? Ben bakamadım ama sanki almamışım gibi hissediyorum şu an. Niye öyle hissediyorum acaba?
Your team has destroyed a turret.
Bir base atalım. İlk defa 700 altını yalnız mı alacağım?
Killing spree.
Sen kafayı yemişsin ya. Gerçekten oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Adam beni tutmaya geliyor.
Your team has destroyed a turret. Ace.
700 altınımızı alamadık. Oyunumuzun bir güzel sonuna geldik. Jungle'da Diana oynayacağız. Evet, hiç görmediğiniz bir şampiyon bu arada. Arkadaşlar rakip takımda 1 milyon Shaco var. 1 milyon Miss Fortune. 168K'da bir Darius'ları var. Hazırsanız başlayalım. Mavi jungle yaratığını aldık. Potumuzu çektik. Girdim ve şazilmini sağ tarafta görebilirsiniz. Diana nasıl oynanır? En hızlı ormanda nasıl dönülür? 1 ve 9 oyun nasıl taşınır? Tek tek anlatacağım. Hızlı bir şekilde Shaco'nun ormanına doğru ilerliyoruz.
30 seconds until minions spawn.
Güzel. Arkadaşlar pasifiniz size şöyle saldırı hızı veriyor. Q yeteneğiniz şöyle bir açıyla bir ay saldırısı yapıyor. Aynı zamanda pasif sayesinde 3. vuruşunuz şıkıt diye böyle alan etkili vuruyor. Attım Q'yu, atladım eyle. Arkamda Shaco. Flash'ımızı bastık. W'muz kalkan veriyor. E'miz rakibi uçmamızı sağlıyor.
First blood.
Güzel. 1.4 milyon muydu bu Shaco? Bir güzel kestik. Arkadaşlar birazcık farklı şampiyonlar oynamak istiyorum ama bu size bağlı. Sizin isteğinize bağlı. Siz isteyin ben oynayayım. Shaco'yu gördük. Sayın izleyenler çok basit bir şekilde anlatıyorum. Kombonuz şu. Rakibi gördün, Q attın, E ile zıpladın, düz vurdun, düz vurdun. W açtın arada. Kaçarken rakip bir tane daha E'ye atıyorsun. Zor bir yanı yok. Gördüğün gibi mahvediyor. Bence ben bu ejderi alırım.
Come here often.
Yani ben anlamadım arkadaşlar. Mesela Lux nasıl geldi bir anda, diğerleri gelemedi? Ve Ejder'de niye totem vardı? O totemi kim attı?
Has been slain.
They would not listen.
An enemy has been slain.
Güzel.
Killing
Güzel.
They
Shut down.
3000 gold'umuz var. Arkadaşlar bunu çektik. Buradan bir maske alacağız. Ondan önce bir şey almalı mıyım diye baktım. Böyle iyi. Benim anlamadığım Garen halen nasıl lose'luyor.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Arkadaşlar bu arada Diana mükemmel değildir. Bunu iddia etmiyorum asla. Ama bu oyunu kazandıracağım. Finally ya.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Shut down. An enemy.
1-5 adamın bize yaptığı şeye bak ya. Arkadaşlar bu aralar güzel like atıyorsunuz. Teşekkür ederim. Bu videoda da 3000-4000 like'e geçelim.
No more lies.
Bu sadece bir saniyenizi alır. Destekleyenlere de gerçekten teşekkür ederim.
I cannot turn back.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Güzel. Oğlum burayı nasıl biliyorsun ya?
I will be heard.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. An ally has been slain.
Two tails are better than one. They could not break me.
Güzel.
Blind through the current. Show them
Ölmedim ki.
They would not.
Ne geliyorsa başımıza görevlerden geliyor arkadaşlar. Oyun başında ejder için öldük. Şimdi rahatça ejderimizi alıyoruz.
Dusk approaches.
Garen'e 180 CS yapmışız. Bu kule bizim agam. 5 tane de kurt kaldırdım takıma. Almamız lazım yani. Güzel, takımda kimse ölmüyor.
Embrace the night.
<laughs> O neydi öyle? Arkadaşlar şaka maka Diana'yı bakın mükemmel oynamıyorum ama oyun taşıyor yani. Nasıl bir şampiyonmuş? Oyuna uygun bir şampiyon yani. Güzelce winimizi aldırdı. Böyle gir çık yaptık.
Bring down the sun.
Burada Darius'a bir pentakill vermeyelim ya. Baron'a gidelim dedim takıma. Rabadon'u bitirdik.
Follow no false
500 AP'miz var. Bu arada takımımız güzel değildi, onu söyleyeyim size. Midimiz zaten 1-3. Top lane'i kastırıyorduk, halen ölüyordu. Hadi şu Baron'u alalım takım.
Show
Killing spree. An enemy has been slain.
Oğlum çok korkutucu lan Darius.
Rampage.
Fast bir combo atmak istiyorum ama.
Ally has been slain.
Garen'cim ultin yok muydu kardeşim?
Shut down.
Rakip takım harbi dilenciymiş ya. Geldim kardeşim.
The enemy's inhibitor has respawned.
Hayaletini basan bir Garen var.
Shut down. An enemy has been slain. Shut down. Your team has destroyed a turret. Shut down. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. You have been slain.
Yine mi öldük ya? Arkadaşlar sonunda geldik Baron'a. Güzel, teşekkürler. Oğlum kör mü bu adam?
Killing spree. Your team has destroyed an inhibitor. An ally has been slain.
Güzel.
You have
FF atıyorlar bir de. Hayır kardeşim hayır. Ben ona bir ara evet basmıştım ve oyunu kaybetmiştik. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Arkadaşlar artı 21 LP geldi. 9 6 14. 16.200 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 35.800'de koskocaman bir gökdelene bir güzel diktik. Cidden elimden geleni yaptım. İlk defa Diana oynamışım gibi sayabilirsiniz. Daha fazla Diana görmek istiyorum tarzım diyorsanız like basmayı unutmayın. Ben ufaktan kaçacağım. Kendinize mükemmel bakın. Bu muhtemelen son oyundu. Taov kaçar, hoşçakalın. Bay bay.